Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve billahi tevfik vel isti'ane. Ufevvidu emri ilallah. İnnehu huve gafurur rahim. En son dersimizde hamisen kısmında kalmıştık. Bugünkü dersimizde inşallah Rahman kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hamisen ve min emsileti fevaidi sebebin nuzuli en na'rife isme men nezelet fihi liyezulel lebsu vel ibham ila ahirih. Hamisen beşincisi. İmam Sabuni Hazretleri rahmetullahi aleyh esbab-ı nuzulü bilmenin faydaları hakkında misallerden bahsediyor. O misalleri zikrediyordu. İlk dört tanesini bitirdik. Bugünkü dersimizde ise inşallah Rahman beşincisinin okumasını gerçekleştireceğiz. Ve min emsileti misallerindendir. Fevaidi fayda misallerindendir. Ama sebebi nuzul de zikretmiş. Yani marifeti sebebi nuzul diyoruz. Marifeti sebebi nuzul. Esbab-ı nuzulu yani sebebi nuzulu bilmenin faydalarının misallerindendir. Ne? En ne'arife. Bizim bilmemiz. Neyi bilmemiz? İsmemen. O kimsenin ismini ki nezelet ayet-i kerime indi. Fihi o kimse hakkında. Toparlıyoruz. Esbab-ı nuzul, özür dilerim. Sebebi nuzulu bilmenin faydalarının misallerindendir. Ayeti kerimenin kimin hakkında indiğini bilmemiz. Bizler ne yaparız? Esbab-ı nuzulları bilmek ile kimin hakkında indiğini idrak edebiliriz, anlayabiliriz. Neden bilmemiz lazım gerekiyor? Liyezule, kaldırmak için ellepsu, karışıklığı. Ve başka ne var? İphem kapalılığı. Şimdi ellepsu olarak okuyoruz burayı. Ellupsu olarak okumuyoruz. Çünkü lupsu okursak lebise kelimesinin mastarı olarak okuluyor. O ise giyinmek manasındadır. Giymek manasındadır. Ama bizler lepsu şeklinde okursak lebese kelimesinin mastarı olarak vuku buluyor ve kaldı. Ve hangi mana tekabül ediyor? Karışıklık manasına tekabül etmektedir. Onun için diyoruz ki liyezule lepsu, karışıklık kaldırılması için, gitmesi için, vel ibham, o kapalılıkta ne yapması için? Gitmesi için, kalkması için. Fakat kesinlikle za'ame zannetti. Mervan zannetti. Neyi? Enne kavlehu teala. Allah subhanehu ve teala'nın sözü şerifesini. O nedir? Estaizu billah, bismillah. Vellezî kâle li valideyh uffin lekuma ayet-i kerimesi. El ayete, bu ayet-i kerimeyi zan etti. Enneha, muhakkak ki ayet-i kerime nezilet indi. Kim hakkında indi? Fi Abdurrahman bin Ebi Bekir. Mervan vellezî kâle li valideyh uffin lekuma, bu ayet-i kerimenin Abdurrahman bin Ebi Bekir'in hakkında indiğinin zannında bulundu. Böyle ne yaptı? Zan etti. Zan ettiği manasındadır. Feraddet aleyhi Ayşe radıyallahu anha haze ezza'amel batil.
Ve feraddet ne yaptı? Yanlış olduğunu söyledi. Kime? Aleyhi o Mervan'a. Kim? Ayşe, Hazreti Ayşe validemiz radıyallahu anha neyin yanlış olduğunu söyledi? Hâze za'mel batıl. Bu za'mın, bu batıl za'mın yanlış olduğunu, yani onun o düşüncesi, o zannının yanlış olduğunu, onun o bilgisinin yanlış olduğunun zikriyatında Ayşe validemiz bulundu. O zaman toparlıyoruz. Mervan bu ayet-i kerimenin Abdurrahman bin Ebu Bekir hakkında indiğini düşünüyordu. Ayşe validemiz ise ne yaptı? Bunun öyle olmadığının zikriyatında ve bu zamın bir batıl bir zam olduğunu o ne yaptı? Söyledi. Onun zikriyatında bulundu. Ve beyyenet, beyan etti. Kim? Ayşe validemiz radıyallahu anha lehu o Mervan'a. Neyi beyan etti? Sebebe sebebini. Nuzuliha, o ayet-i kerimenin nuzul sebebini ne yaptı? Beyan etti. Ayşe validemiz Mervan'a ayet-i kerimenin sebebi nuzulunu beyan etti. Ve tafsilu kıssa ala ma zekeraha el-Buhari hiye. Ve tafsilu kıssa, kıssanın tafsili. Ne üzerine? Alama o şey üzerine ki zekera, onu zikretti el-Buhari. İmam Buhari Hazretleri rahmetullahi aleyhin zikretmiş olduğunun üzerine kıssanın tafsili hiye şöyledir. Yani İmam Buhari Hazretleri'nin zikretmiş olduğu şey üzerine kıssanın tafsili nedir? Hiye o şöyledir o kıssa. İnne diye zikretmiş. Burası enne olması lazım gerekiyor. Enne Mervan kâne amilen alel Medine. Enne Mervan. Mervan kâne idi. Amilen valiydi. Alel Medine. Medine şehrinden ne, kimdi? Valiydi. Ve erade irade etti Muaviye. Hazreti Muaviye radıyallahu anh Efendimiz irade etti. En şunu yestahlife. Halife olmasını istedi. Talep etti. Kimin? Yezid'in. Hazreti Muaviye oğlu Yezid'in halife olmasını ne yaptı? İstedi, irade etti. Ve ketebe yazdı hemen ardından ile Mervan. Mervan'a yazdı. Güzel ki bu durum. Yani ben oğlumun halife olmasını istiyorum, talep ediyorum. Bunu irade ediyorum diye ne yaptı? Mervan'a yazdı. Ve ardından cema'a topladı Mervan ennâsi insanları. Fekatebehum. Onlara hutbe gerçekleşti. Onlarla konuştu. Ve zekere bahsetti Yezid'e. Yezid'den bahsetti. Ve da'a çağırdı. Kimler? Ennâsi insanları. Kime çağırdı? İle şuna çağırdı. Neye çağırdı daha doğrusu? Beyatihi. Yezid'e biat etmeye çağırdı. Ve kal ve dedi ki İnne emirel müminin, Müslümanların emiri. Muhakkak ki Müslümanların emiri. Era gösterdi hu ona, o emire Allahu Allah subhanahu ve teala. Kim hakkında? Fi Yezid'e, Yezid hakkında ra'yen husnen, güzel bir ra' gösterdi. Dedi ki Allah Subhanahu ve Teala Emirül Müminin olan Muaviye'ye Yezid hakkında güzel bir ra gösterdi, güzel bir görüş gösterdi. Ve in şayet yestahlif, halife tutarsa Hazreti Muaviye radıyallahu anhu hu o Yezid'i. Şayet Hazreti Muaviye radıyallahu anhu Yezid'i halife tutarsa fakat kesinlikle istahlafe tuttu Ebu Bekir, Hazreti Ebu Bekir ve Ömer. Hazreti Ömer, Ebu Bekir, Hazreti, yani kesinlikle ve kesinlikle Hazreti Ebu Bekir kendi çocuğunu, Hazreti Ömer kendi çocuğunu ne yapmıştı? Halife tutmuştu manasında bir zikriyatta bulundu. Fekale Abdurrahman ve Abdurrahman dedi ki Mahiye illa Hirakliye. O değildir. Ancak ve ancak Hirakli'dir. Şimdi Herakl kelimesi ne anlama tekabül ediyor? Rumların kralına verilen bir addır. Bir isimdir. Diyor ki bu ancak bu yani Herakl adetinden, bu bir Rumi bir adettir. Rumu kralların yapmış olduğu bir eylemdir bu diye zikretti. Buradan açıklamasını yapıyor. Yani enneha bu Herakliye istibdadun, bir istibdattır. Nedir? Saltanatlıktır. Keyfi bir davranıştır. Lil mülkü, mülk için. Ne, kimin gibidir? Ki ameli muluki Rumi. Rum krallarının, Rum meliklerinin ameli gibidir. Rum krallarının ameli gibidir bu dedi. Bu istibdattır diye zikretti. Fekale Mervan, Mervan dedi ki sünnetu Ebi Bekir'in ve Ömer'e. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu ve Hazreti Ömer radıyallahu anhu'nun sünnetidir dedi. Fekale Abdurrahman, Abdurrahman dedi ki Hirakliye. Tekrar bunu söyledi. Ondan sonra inne Ebu Bekir'in, muhakkak ki Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu, vallahi Allah yemin olsun ki men cealeha, kılmadı o hilafeti fi ahadin birisinde min veledihi. Kendi çocuklarının herhangi birisinde Allah'a yemin olsun ki onu kılmadı. Ve la fi ehli beyti, ve ehli beytinde de bunu kılmadı. Ve ma cealeha, o halifeliği kılmadı Muaviye, Hazreti Muaviye radıyallahu anhu, illa ancak ancak yaptı kıldı kerameten li veledihi, çocuğu için bir ikram olması için. Ve kâle Mervan, Mervan dedi ki huzuhu, onu tutun, onu alın. Ve dekale, girdi Abdurrahman beyte Ayşe'te, Ayşe validemizin evine girdi. Felem yakdiru aleyhi, ne yapmadı? Ona artık güç yetiremediler, onu alamadılar, onu çıkartamadılar. Ve kâle Mervan, Mervan dedi ki inne haze, inne haze şahsa manasında, inne haze şahsa, muhakkak ki bu şahıs öyle bir şahıstır ki enzel indi, indirdi Allah subhanahu ve teala kim hakkında? Fi onun hakkında. Yani bu öyle bir şahıstır ki Allah subhanahu ve teala şu okuyacağım ayet-i kerime onun hakkında indiren bir şahıstır dedi. Ayet-i kerime nedir? Estağfirullah. Bismillah. Vellezî kâle li valideyhi uffin lekuma e ta'idanini en uhrace ve kad haletel kurun min kabli.
Bu ayet-i kerimenin kendisi hakkında, Abdurrahman hakkında indiğini söyledi. El ayete tetim el ayete manasında. Yani inne hazellezi enzelallahu fihi. Yani bu öyle bir kişi ki Allah subhanahu ve teala şu ayet-i kerime, bu ayet-i kerime onun hakkında indirmiş olduğu bir kimsedir diye zikretti Ayşe validemize. Ve kâlet Ayşe, Ayşe validemiz dedi ki min verâil hicab, perde arkasından. Ma enzelallahu, Allah da indirmedi fina bizim hakkımıza şeyen herhangi bir şey minel Kur'an. Allah subhanahu ve teala bizim hakkımızda herhangi bir şey indirmedi. İlla ancak ve ancak indirdiği Allah subhanahu ve teala enzele indirdiği uzri yani beraati, benim beraatımı indi, beraati benim beraatımı indirdi. Ve lev şi'tu, şayet ben dileseydim en usemmiye isimlendirmeyi men nezelet fihi, kimin hakkında ayet kimin hakkında ayeti kerimenin indiğini ben isimlendirmeyi isteseydim lesemmeytuhu, kesinlikle ve kesinlikle onu ben isimlendirirdim diye zikretti. Velhasıl kelam, Mervan bu ayet-i kerimenin Abdurrahman hakkında indiğini düşünüyor. Fakat sebebi nuzul ile ne ortaya çıkmış oluyor? O ayet-i kerimenin Abdurrahman hakkında inmediği ne olmaktadır? Aşikar bir şekilde, net bir şekilde ortaya çıkmaktadır. Bizler de sebebi nuzul vesilesiyle bu ayet-i kerimenin kimin hakkında inmediğini burada görmüş oluruz. Eğer ki Mervan'ın zannı üzerine gitmiş olsaydık biz de Abdurrahman hakkında indiğini düşünebilecektik. Fakat Ayşe validemiz bunun o şekilde olmadığının zikriyatında bulunuyor. Me enzelallahu fîne şey'en minel Kur'an diye zikriyatta bulunduğu üzere. Bugünkü dersimize inşallah buraya kadar. Bir sonraki dersimizde ma huve sebebu nuzul kısmından devam edeceğiz. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.